Kimi zaman ağzımızdan çıktığını tabii ki kulağımız duymuyor olabiliyor.
Hı hı.
Sinirle, belki de sıklıkla kırgınlıkla, ama şu cümlelere dikkat etmemiz gerekiyor. Tam bir dırdırcısın. Bunun yerine ne koyabiliriz?
Mesela daha kısa cümlelerle sözler söylediğin zaman ben o zaman onu daha çok yapmak istiyorum. Zaten erkeklerin kadınlara en çok söylediği şey beş cümleden fazlaysa size dırdırcı der. Çünkü e, bir erkeğin iletişim becerisi ya da konuşmayla ilgili becerisi bir kadın kadar yüksek değil. Çünkü erkek üç dört cümlede o olayın anlatılmasını ve hemen çözüm odaklı olmasını istiyor. Kadın ise işte onu anlatmak, bunu anlatmak, geçen yılda bunu yapmıştın, ondan önce böyle yaptın, bir sürü şeyi birleştir.
Sonra o dırdır oluyor.
Onun için o gerçekten çok doğru bir şey söylüyor olsanız bile dırdır oluyor. Onun yerine tam bir dırdırcısın diyeceğine erkekler, ya bana hani üç beş cümleyle bunu anlatsana bu konuyu, ben ne yapabilirim, çözüm olarak nereye gidebiliriz, bu böyle olmuştu ama sonucunda ne yapabiliriz olarak söylersen daha iyi olur diye söylemek lazım. Yani çünkü e, oradan oraya, oradan oraya tüm kızgınlığınızı bir anda söylediğinizde erkek için sadece çok konuşan bir kadın oluyorsunuz. Yani çok güzel bir şekilde e, anlatıyor olmak lazım. Yani birazcık cümlelere, e, daha kısa cümlelere indirgeyip derdimizi anlatmayı da öğrenmek lazım.
Evet, daha şey kompakt, şey küçük, böyle sıkıştırılmış kombinasyonlarla vermek lazım.
Evet. Sıkıştırılmış şekilde anlatmak lazım.
Yoksa evet uzuyor.
Evet.
Sonra dırdırcı biz oluyoruz. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar.
Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederiz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Buyurun.
Ee, altı senedir evliyim ben.
Ne güzel.
Ee, eşimle sürekli bir yere gittiğimiz zaman e, sürekli etraftaki masalara bakıyor. Sürekli başka kadınlara bakıyor. Ve dönüp baktığımda dediğimde neden bakıyorsun? Yo, ben oraya bakmıyorum ki ama psikolojik olarak ve sürekli bunu yapıyor. Ama bana da işte sen yanlış görüyorsun, işte e, sen kuruyorsun kafanda falan.
Hı hı.
Sürekli bunları söylüyor.
Hmm.
Psikolojik şey mi bu acaba?
Şimdi bakmak, evet, bazen bakmak e, psikolojik olarak, yani karşıda hareket eden, yani sadece bunu kadın bakmak olarak görmeyin, etrafına bakmak, merak etmekle ilgili bir duygu da olabilir.
Soralım.
Burada biz hep şeyi söylüyoruz, tabii ki bu sizin için rahatsız edici bir şey. Ama bu bakmanın sonucunda sizin yanınızda olmasa bile başka zamanda bir iletişime geçiyorsa, onu bir flörte dönüştürüyorsa ya da karşıdaki kişiyle bakmak değil ama bakışmaya çalışıyorsa, ikisi farklı şeyler. Ee, mesela bakışmaya çalışmakla etrafa bakmak farklı bir şeydir. Bakışmak karşındakinin gözünü yakalayıp onun da sana bakmasını sağlayıp bir iletişim kurmaya çalışmaktır. Ama sadece etrafa bakıyor olmak bir alışkanlık da olabilir. Bunun devamı gibi de olabilir.
Bence bunun için hani siz rahatsız olduğunuzu söyleyin. Hani birazcık daha bana odaklanmanı istiyorum. Benimle sohbet ederken ya da bir yere gittiğimizde benimle daha çok o göz temasında olmanı istiyorum diyerek bu durumu değiştirmeye çalışabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bunu bir sadakatsizlik olarak görmüyoruz tabii ki. Çünkü bir iletişime geçiyor olması lazım. Ama tabii yanınızda bakması rahatsız edicidir ama bakışmıyorsa bu yine daha dengeli bir durumdur. Siz yani bana odaklan diyerek bu noktayı dengeleyebilirsiniz.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok mersi. E, telefonlarımızı almaya devam edeceğiz ama ondan önce çiftleri birbirinden uzaklaştıran cümlelerle devam ediyorum. E, ardından da iki tane haberim var. E, beni boğuyorsun cümlesi. Yani bu şekilde partnerimizi kırıyormuşuz.
Hı hı.
Mesela bize birisi beni boğuyorsun derse kırılırız.
Hı hı.
Ne şekilde söyleyebiliriz?
Yani biraz hani bu konuşmaya ara verelim. Birazcık dinlenelim, sonra konuşalım. Çok böyle e, hani üst üste konuştuğun zaman ya da üst üste negatif bir şey tartıştığımız zaman ben kendimi böyle sıkışmış hissediyorum. Birazcık ara verelim, sonra tekrar bu konuyu bence konuşalım gibi bir şey.
Hı. Hep böyle değil mi? Suçlayıcıdan ziyade biz dili veya ben dili gibi.
Bir, biz dili, ben dili, ne hissettiğinizi anlatmak ve bir çözüm sunmak.
Hı. Hı.
Mesela ne hissediyorsun?
Sunmak. Hı.
Kendimi şu an hani sıkışmış hissediyorum. Çok cevap veremeyeceğim. Sonra tekrar bu konuyu konuşalım. Ara ver.
Gibi.
Yani ara vermek nedir? Bir çözüm üretmek. Aynı zamanda hissiyatından bahset ben diliyle. Yani ne hissediyorsun sen öyle yaptığın zaman? Ayrıyeten de bunu nasıl çözelim? Bu iki adım.
İki adım önemli. Devam edeceğim yine bunları, araya bir tane haber sıkıştırmak istiyorum. Kendisi on sekiz, sevgilisi elli yedi yaşında. Sosyal medyada kendisinden otuz dokuz yaş büyük bir kadınla ilişki yaşadığını iddia edip lüks hayatından fotoğraflar paylaşan on sekiz yaşındaki Federico sosyal medyada gündem oldu. Kısa sürede fenomene dönüşmeyi başaran Federico'nun elli yedi yaşındaki kadınla mutluluk pozlarının gerçek olup olmadığı ise çok tartışılıyor. Sosyal medya kullanıcılarının bazıları bu ilişkiyi desteklerken bazıları ise tamamen karşı çıkıyor. Zaten bir destek olarak değil herhalde de ilgi çekmek için yapılmış.
İlgi çekmek için.
Sonuçta eğer böyle bir şey vardıysa da kendini özel hayatında yaşarsın.
Evet.
Mesela ama sence ideal ilişki diye bir ilişki var mı? Muhtemelen zaten bu ilişki de anne oğul ilişkisi gibi değerlendirebiliriz.
Hı hı. Evet, yani burada tabii bana göre sapkınca bir şey bu.
Bu.
Çünkü neden sapkınca? Yani yaş farkı değil sapkınca yapan. Çocuğun on sekiz yaşında olması zaten yeni reşit olmuş bir çocuk. Yani daha yeni reşit olmuş, olgunluğa erişmemiş. Şimdi bir erkek özellikle otuz yaşına kadar ya da yirmili yaşlar civarında daha çok böyle ergenliğinden yeni çıkmaya hazırlanmış ve bir olgunlaşma sürecine girmeye hazırlanmış bir erkek oluyor. Sonrasında bu kadar yaş farkı olsa yine çok fazla bir yaş farkı ama bu kadar çok göze batmayacak. Yani burada artık hani bu dediğimiz sugar daddy, sugar mommy kavramları olabiliyor ya. Para, hani parası için, karşı tarafın parası için birliktelik yaşamak.
Ee, ha. Hmm.
Yani ne oluyor? Karşı taraftan bir <clears throat> menfaat almış oluyor ve o menfaatin karşılığında o menfaatle birlikte ilişkiyi devam ettiriyor. Yani karşılıklı bir menfaat ilişkisi olmuş oluyor. Bunu böyle sosyal medyada göstererek belki hani Dikkat çekmek amaç ama on sekiz yaşındaki bir daha yeni ergenlikten çıkmış, hatta çıkmamış bir çocukla birliktelik bana göre kadının da sapkınlığı.
Hı hı. E işte tabii. E, evet, kadının bence daha burada belki de yaşı ve olgunluğu dolayısıyla bu durumu toparlayıcı hareketlerde bulunması ve yanlıştan döndürmesi gerekirken enteresan tabii ki ben dikkat çekilmek için yapılmış bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet. Hı hı.
Dinleyen kavganın kazananı oluyormuş sevgili izleyenlerimiz. İlişkide kavgayı önlemek için uygulanacak en iyi yöntem belirlenmiş. Sosyal medya üzerinde üç bin kişiyle bir anket yapılmış. Çiftler arasındaki kavgayı önlemenin altın yolu nedir diye sorulmuş. Seçenekler arasında en çok tercih edilen partneri sakince dinlemek olmuş. Diğer seçeneklerse kelimeleri doğru seçmek ve kıyaslamakmış.
Hı hı.
Neler söylersin? Ardından da kavga ederken kaçınılması gereken beş hareketi de bakıyor olacağız.
Şimdi dinlemek çok önemli çünkü karşımızdaki kavga ederken zaten dinlediğiniz zaman, sessiz ve sakin kaldığınız, tepki vermediğiniz zaman o kişinin öfkesi artmıyor ve size karşı gardı düşüyor. Düşünün, sizi dinleyen, söylediklerinizi önemseyen biri oluyor. Kim, kim dinler sizi?
O bile sakinleştirir, değil mi?
Sizi, evet, sizi önemseyen biri dinler. Ha, beni önemsiyor, söylediğimi önemsiyor. Hatta galiba beni haklı buluyor diyorsun o sırada karşındaki kişi seni dinlediği zaman ve ona karşı gardın düşüyor.
Hmm.
O yüzden dinlediğin zaman, tepki vermediğin zaman bir süre sakince o durumu bir şekilde sessiz kalarak dinlediğinde ve böyle mesela hafifçe başını sallayarak da dinlediğini belirten şeyler yaparsan o zaman karşındaki gerçekten sakinleşir.
Hmm.
Kelimeleri doğru seçmek tabii ki her zaman önemli.
Çok çok kıymetli.
Çünkü karşındakinin neyin öfkelendireceğini çok iyi bilirsin ama öfkeli bir anda onu seçmek zordur.
Biliriz.
Eğer böyle tatlı tatlı konuşursan, yine duygularının diliyle konuşursan o da iyi.
Ha.
Kıyaslamayı anlamadım çünkü kıyaslamak insanlara kötü hissettirir ama belki daha önceki davranışlarıyla, bak daha önceden böyle davranıyordun, şimdi böyle, evet, evet kıyaslamamak olarak söylüyorsa tabii ki kıyaslamak insanı en çok sinir eden şeylerden biri.
Ya da belki başkasıyla kıyaslamak, yani kıyaslamamak gerektiğini bence söylüyor orada, evet. Her türlü.
Yani biriyle kıyasladığınız zaman o kişinin gelişmesini sağlamazsınız, aksine öfkelendirirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.